Hayalcim, ne yapıyorsun anneciğim sen?
Başını
Aa, bebeğinin saçına parfüm mü sıktın? Bıcı bıcı mı yaptırdın onu? Ay ama kıyafetini giydirmen gerekiyor, üşür öyle.
Evet.
Hadi gel giydirelim beraber.
Dur ben giydirelim.
İyi hadi giydir. Kanatlarını da sökmüşsün ama bu bir periydi. Uçamaz böyle.
Olsun.
Peri, peri. Giydirebilecek misin?
Giydirelim. Ben
Hadi bakalım giydirebilecek misin? Yardım istersen sana yardım edebilirim.
tamam yardım et.
Tamam hadi gel beraber giydirelim.
Dur ben giydiriyorum.
Tamam sen de ne? Çok güzelmiş bebeğinin saçları. Seninki de öyle. Sen büyüdün de bebeğini mi giydiriyorsun? Bebiş, saçların çok havalıymış. Nerede yaptırdın acaba?
Banyoda
Banyoda mı? Baksana mor sarı çok güzel.
babam aldı saklamış.
Sizin bir misafiriniz var. Görmek ister misin?
Gördüm de.
Bak nerede?
Şurada.
Nereye saklandın sen yine? Hadi gel evcilik oynuyoruz gel. Bak ablam bebeğini bıcı bıcı yaptırmış. Saçlarına parfümler sıkmış.
Eteğini giydirdim.
Evet elbisesini de giydiriyor şimdi. Oh mis gibi oldu.
Ançım sen giy. Ay giydirdim bile.
Aferin kızım sana.
Yardımın gerek yok.
Yardıma gerek yok. Sen artık büyüdün, her şeyi yapabiliyorsun. Şöyle bakalım biz de nasıl giydiriyorsun. Çok güzel, bebeğinin gözleri de senin gibi mavi mavi.
Hı hı. Şimdi maviye döndü.
Burada sana yardım edebilirim ama bak şöyle beraber.
Anne dur.
Tamam.
Dur ben yapacağım. Onu da gözükmüyor.
İnatçı kızım benim.
Ben yaparım her şeyi.
HAYAL Ada beni yıkadığın için sana teşekkür ederim.
Hem şimdi kıyafetini giydiriyorum.
Evet, sen bana çok güzel bakıyorsun.
Hem böyle bir kıyafetim var. Nereden aldın bu kıyafeti?
Mağazadan aldım, sana da almamı ister misin?
Evet.
Tamam, beraber alırız. Kız kıza alışverişe gideriz.
Hı.
Ecim.
Tırnaklarıma bak.
Aa, ayakkabıdan tırnak mı yaptın kendine? Hani bebeğinin kanatlarını takmadın.
Ama ben takamıyorum ki.
Aa, hani büyümüştün artık yapıyordun.
Takamıyorum işte ben.
Perimizin kanatlarını takalım. Dur çanı giydirelim.
Takamıyorum. Takamıyorum.
Ben sana yardım edeceğim aşkım.
Sen yap, sen.
Hı?
Sen yap.
Bakayım nasıl kokuyor. Oo, çok güzel kokuyor. Kıvır kıvır yapmışsın. Nasıl yaptın bunu? Şekillendiricide mi sürdün? <laughs> Tamam. Ecim, ayakkabısını da giydir. Bence biraz uyutalım bebeğini, değil mi? Bakayım çok uykusu gelmiş. Bıcı bıcı da yaptı ya.
Evet.
Evet anneciğim, giydir bakalım.
Aa, giydirim vardı.
Aferin sana.
Oha, baksana.
Evet, topuklu ayakkabısı da var ya. Bu çok şık bir Barbie.
Ay.
Kulaklığını da ona göre mi aldın? Beraber mi kullanıyorsunuz?
Aha. Anne benim bir tane daha kızım nerede düştü de.
Evet, düştü galiba. Şu tarafa gitti bakalım.
Nerede?
Şimdi uyku saatim annesi. Oh, mis gibi olduk. Ninni söyleyecek misin?
Açsana.
Ninni açalım, tamam. Açalım şimdi tabletten.
Şurada.
Hadi iyi uykular Barbie. Bizden.
Neyse, yapıştırırsın.
Evet ya. Bebeğini uyut da hadi anne kız keyif yapalım seninle. Ben de şu kediyi uyutayım bari. Orada yatıp duruyor yazık. <laughs>
Buraya yatıyor anne.
Evet annem serin diye orada yatıyor. Bak oynuyor havumuzda yine.
Az önce şöyle yaptı.
Evet. Evet aşkım. Hadi bay bay yap bakalım arkadaşlarına.